Kuyum Haber'den herkese merhaba. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diyoruz biz de. İşte tabii ki sağlam vücuda nasıl sahip olacaksınız? Spor yaparak. Artık Kuyumcukent'te ayağınıza kadar geldi. HRM Fit açıldı. Burada spor yapabilirsiniz, kickbox yapabilirsiniz. Pilates yapmak isteyenler pilates hocası var. Çok oldukça önemli bir spor salonu kazandı Kuyumcukent. Tabii bunun ayrıntılarını konuşacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederiz.
Neler var salonda, hemen onu sorayım.
Salonumuzda büyük bir fitness alanı, sonrasında kickbox ringi, aletli pilates stüdyomuz. Bunun haricinde fizyoterapi hizmetimiz mevcut. Haftanın 6 günü hizmet veriyoruz. Sabah 8, akşam 9 saatleri arasında misafirlerimizi bekliyoruz.
Özellikle fitness tarafı oldukça zengin gördüğüm kadarıyla.
Aynen öyle. Vücuttaki bütün kasları çalıştıracak makinalara ve aletlere sahibiz, bilginiz olsun.
Hı. Özellikle kickbox tarafı da önemli.
Evet, eski Avrupa şampiyonu, defalarca Türkiye şampiyonluğu olan Ata Gül hocamız bizlerle. Dolayısıyla çok şanslı hissediyoruz kendimizi. Özel dersler için, demo dersler için ücretsiz bir şekilde misafirlerimizi bekliyoruz.
HRM Fit'te kickbox dersleri de başladı ve hocamız Ata Gül hocamız, kendisi milli sporcuydu ve şu an itibariyle artık HRM Fit'te burada tecrübelerini sizlerle paylaşacak. Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz tesisimize.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz. Hocam, hangi dersleri vereceksiniz burada?
Kickbox ve boks vereceğiz. Muay Thai tabanımız da var ama tercihimiz boks ve kickbox.
Hocam, şimdi tabii gün boyu çalışacaklar burada. Kuyumcukent'te yoğun şekilde çalışıyorlar. Evet. Bu sporu yapmaları, bu sporu öğrenmeleri onlara ne gibi faydalar sağlayacak?
Birincisi, bütün streslerini burada bırakacaklar. Eve hiçbir şey götürmeyecekler. İkincisi, muhteşem kardiyovasküler bir antrenman. Çok güzel yağ yakıp kilo verecekler. Üçüncüsü, Allah korusun günümüz şartlarında dışarıda insanlar delirmiş vaziyetteler. En azından başlarına bir şey geldiklerinde kendilerini koruyabilecek potansiyele sahip olacaklar.
Hocam tabii burada kickbox var ama spor salonu kısmı da var. Orada neler yapabiliyorlar?
Burada daha çok fitness, pilatesimiz var. Pilatesi bayanları bekliyoruz özellikle. Fitness bölümümüzde de vücut fonksiyonlarını çalıştırabilecek bütün alet, edevat ve ekipmanlarımız tamam. Profesyonel hocalarımız var. Onların desteğiyle en iyi şekilde vücutlarını geliştirecekler, kuvvetlenecekler, sağlıklarına kavuşacaklar diyelim.
Siz her gün burada mısınız? Kickbox derslerini hangi günlerde yapabilecekler?
6 gün buradayız. Pazar günleri sadece kapalıyız. Diğer günler hizmet vermekteyiz.
HRM Fit'te pilates dersleri de var ve pilates dersini de pilates hocamız Sayın İrem Altundağ veriyor. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar.
Neler yapacaksınız burada? Hangi dersleri vereceksiniz?
Burada bireysel, düet ve grup derslerimiz olacak. Bireysel derslerimizde tek kişi çalışıyoruz. Düet derslerde eşinizle birlikte devam ediyorsunuz. Grup derslerimiz üçlü grup şeklinde oluyor. O şekilde.
Hı hı. Peki özellikle tabii burada ne gibi hareketleri yapabilecekler, neler öğrenecekler ve pilates onlara iyi gelecek mi?
Tabii ki kesinlikle. Pilates özellikle omurga sağlığı açısından herkesin yapması gereken bir egzersiz. Şöyle, burada mat derslerimiz var, reformer ve Cadillac da aynı zamanda çıkartıyoruz. Onun dışında hamile pilatesi var, yoga derslerimiz olacak. Bu şekilde.
Yoga dersi de olacak.
Evet.
Mesela özellikle son dönemde kadınların çokça yaptığını görüyoruz.
Evet.
Neden tercih ediliyor son dönemde ve yapanla yapmayan arasında ne gibi farklar oluşuyor?
Şöyle dediğim gibi aslında omurga sağlığına çok iyi gelen bir egzersiz pilates. Bunun dışında tedaviye yönelik pilates egzersizlerimiz de oluyor. Yani örnek veriyorum, skolyozu, kifozu vesaire olan hastalarımız geliyor. Sonrasında ciddi oranda iyileşme sağlanabiliyor.
Tabii Kuyumcukent'te gün boyunca ağır işler yapanlar var, çalışanlar var, oturarak çalışanlar var. Kolu, bacağı, boynu ağıranlar var tabii ki özellikle. HRM Fit bunu da düşündü. Uzman bir fizyoterapist var burada ve size fizyoterapi yapabilecek Sayın Nurhan Bayır yayın konuğumuz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Neler yapacaksınız burada? Ne gibi tedaviler uygulayacaksınız? Özellikle çalışanlar tabii ki yorgun gelecekler belki. Ne gibi hizmetlerden faydalanabilecekler?
Hı hı. Manuel terapi, fizyoterapi ve sporcu masajı üzerine, medikal masaj ve sporcu masajı üzerine hizmetler veriyorum, uygulayıcıyım. Burada herkese hitap edecek, herkesin isteğine uygun fizyoterapi hizmeti alabileceği bir durum ve bir konsept söz konusu. Şöyle anlatayım, genelde spor yapanlar burada olacak. Bir spor kulübü içerisindeyiz. Bu spor yapanlar spor performansını arttırmak için, sakatlanmayı önlemek için, Çabuk toparlanma, hızlı toparlanma ve iyileşmek için medikal masaj ve sporcu masajı dediğimiz recovery masajından faydalanabilecekler. Bunun dışında yine bel ağrısı, boyun ağrısı ya da işte çalışmaya bağlı herhangi bir problemde kronik ağrıları olanlar, otoimmün hastalıklardan kaynaklı ağrıları da olanlar, her şekilde ağrıya yönelik, hastalığa yönelik biz danışmanlık vereceğiz. Burada insanlara yardımcı olmaya çalışacağız. Onun dışında yine fizyoterapi hizmetlerimiz de olacak. Herhangi bir sakatlık ya da yaralanma gibi durumlarda da müdahale edebileceğiz. Yine bunlarla ilgili fizyoterapi desteği sağlayabileceğiz insanlara burada.
HRM Fit'in mimarlarından biri de Ahmet Melik Kaya. Ahmet Melik Kaya'yı siz zaten Harem Basketbol Kulübü'nden biliyorsunuz. Başkan yardımcısı. Ayrıca yine Kaya Jewellery'den biz biliyoruz. Kuyumcukent esnafı kendisi. Ama burada HRM Fit'in de mimarlarından birisi. Kendisine hemen sormak istiyoruz. Efendim öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Şimdi Kuyumcukent çok güzel bir spor salonu kazanmış. Neler yaptınız? Büyük emek vermişsiniz. Ne gibi çalışmalar yürütüldü bu hale gelmesi için?
Evet, biliyorsunuz Kuyumcukent'imiz çok büyük bir tesis. Burada binlerce insan çalışıyor. Burada işverenler var, çalışan arkadaşlarımız var. Burada ikamet eden arkadaşlarımız, komşularımız, esnaflarımız en iyi tesisleri hak ediyorlar. Bu Kuyumcukent devasa bir tesis. Burada olan her şeyin en iyisi olması lazım. Buradaki spor salonu da daha önce herkesin bildiği üzere biraz kötü durumdaydı, temiz değildi. Aletler yetersizdi, alanda iyi hocalar yeterince yoktu bence. Ben de buranın üyelerinden biriydim açıkçası. Buradaki eksikliği gördüm. Bunun üzerine sağ olsun Kuyumcukent yönetimine destekleriyle bu işletmeyi biz devraldık. Harem Spor Kulübü olarak HRM Fit adı altında bir fitness merkezi, spor salonu kurmaya karar verdik. Bayağı da bir emek verdik ilk etapta. Hiçbir masraftan kaçınmadık. Alanında en iyi hocalarımızı, ekibi getirdik.
Bayağı zengin fitness tarafı var, kickbox, pilates.
Aynen. Fitness alanımız var. Özel PT'ler eşliğinde özel birebir antrenmanlar yapabilecek üyelerimiz. Aynı zamanda kendileri birebir antrenman yapacak. Bilardo var, PlayStation var. Onun dışında fizyoterapistimiz var, fizyoterapi var. Onun dışında kickbox var, boks var özel hocalarla. Aynı zamanda pilates var, kadın erkek ayrı kullanılabilecek. Yani buraya sadece erkek üyeler değil de kadın üyelerimizi de bekliyoruz. Yani burada çalışan bir sürü kadın arkadaşımız da var. Hanımefendiler var. Onları da bekliyoruz. Onlar da gelip burada spor yapsınlar. Yani burada çok steril, temiz bir aile ortamı oluşturmak istiyoruz. Biz kendimiz, yani kendi ailem, arkadaşım, çalışanım, kendim gelip burada spor yapabileceğim. Aynı şekilde benim komşum da yapabilecek. Herkesi burada spora davet ediyoruz. En kötü burayı bir gezsinler, görsünler bu tesisi. Emin olun yani dışarıda bir otele gideceklerine ya da dışarıda böyle büyük bir spor salonuna gideceklerine Kuyumcukent'te İş yerinin bir katı altında çok güzel bir tesis var. Buraya gelsinler, görsünler, ona göre karar versinler diye öneride bulunabiliriz arkadaşlarımıza.
Tabii büyük avantaj, çalıştıkları yerde hemen mesai biter bitmez gelip burada sporlarını yapıp duşlarını alıp kolayca evlerine gidebilirler. Normalde hiçbir zaman kaybı da yaşamayacaklar. Bu çok büyük bir avantaj.
Kesinlikle ya. Şimdi şöyle bir durum var. Ben kendi örnek vereyim. Evimde sitemin altında spor salonu var ama gidip yapmıyorum. Eve gittiğin zaman spor yapamıyorsun ama burada şimdi herkesin çalışma saatleri farklı. Sabah 8'de açılacak burası. Akşam 9'da kapanacak. Atıyorum sabah işe başlamadan yarım saat, bir saat spor yapılabilir. Ya da atıyorum öğleleyin öğle arasında yapılabilir. Akşam iş çıkışında 6'da 7'de çıkıyorsa arkadaşımız gelip burada sporunu yapıp öyle evine gidebilir. Dışarı, yani eve gittiğin zaman spor yapamazsın. Ama burada yarım saat, bir saat herkes kendine vakit ayırabilir. Bu çok kolay. Sonra duşunu tertemiz, duşlarımız da var. Soyunma odalarımız, giyinme odalarımız tertemiz. Dolaplar herkesin kişiye özel. Yani tertemiz burada duşunu alıp sporunu yapıp sağlıklı bir şekilde evine gidebilir. Aynı şekilde sabah sporunu yapıp sağlıklı bir şekilde hazır bir şekilde işine başlayabilir. Yani sporun faydalarını zaten saymakla bitmez. İşimize de olumlu etkisi olacaktır çünkü biz kapalı alanda çalışıyoruz. Kuyumcukent kapalı bir alan. Stresli bir işle uğraşıyoruz. İşte altın çıkıyor, düşüyor. Bayağı stresliyiz her gün. İşte piyasanın şartları ortada, işler ortada. Hani en azından burada kendimize vakit ayırabiliriz diye düşünüyorum. Yani esnaf arkadaşımız, kardeşimiz burada kafayı biraz da toparlayabilir burada. Herkesi bekliyoruz bu vesileyle.
Herkese HRM Fit'e bekliyoruz o zaman.
Aynen.
Hemen Kuyumcukent'te yerini de söyleyelim. Hemen Kuyumcukent'te.
Hemen Kuyumcukent'te işte postanenin yanında, Migros'un yanında, AVM tarafı -1. kat diye geçiyor ama otoparktan da girilebiliyor buraya. PTT'nin yanı, Migros'un yanı diyebiliriz.
Özellikle salon hem erkekler hem de kadınlar da düşünülmüş.
Tabii ki. Kadın erkek karışık bir konseptimiz var. İsteyen istediği saatte, istediği şekilde rahatça sporunu yapabilecek bir şekilde dizayn ettik tüm alanlarımızı. Misafirlerimizi bekliyoruz.
Pilates dersleri herhalde olacak.
Aletli pilates derslerimiz mevcut. Bireysel veya grup dersleri seçeneklerimiz var. Bu şekilde.
Tüm Kuyumcukent'i bekliyoruz o zaman.
Tabii ki. Ya ana hedefimiz zaten Kuyumcukent. Sadece Kuyumcukent halkına hizmet etmek istiyoruz. Dışarıda herhangi bir reklam çabasına girmedik. Çünkü sadece onlara özel olsun istiyoruz. Dolayısıyla tüm komşularımızı burada bekliyoruz.
Efendim şimdi yaz da geliyor. Kışın tabii kilolar alındı. Bu kilolar nasıl verilecek?
Aynen, aslında tam spor yapma mevsimimiz başlıyor. Yaza yaklaşık 3 ay kaldı. Yazın şort giyeceğiz, bikiniler giyecek hanımefendiler. Dolayısıyla sıkılaştırılmış bir programla yaza çok fit bir şekilde girebilirler.
Peki fiyatla ilgili neler söylemek istersiniz?
Fiyatlar şu anda açılışa özel kurucu üyelik kapsamında 3 aylık, 6 aylık ve yıllık seçeneklerimiz mevcut. 3 aylık 6000 TL, 6 aylık 9000 TL, yıllık sadece 12.000 TL. Yani aylık maliyet yaptığımızda bir öğle yemeği parasına sadece 1000 liraya bir yıl boyunca burayı misafirlerimiz kullanabilecekler.
Fiyatlar oldukça uygun.
Evet.
Peki özellikle bu açılışı özel bir fiyat mı yoksa?
Tabii ilk 100 kişiyle sınırlı bir rakam. Sonrasında malum enflasyon var, biraz daha yukarıya çıkmamız gerekiyor ama ilk 100 kişiye özel bu rakamları uygulayacağız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.